Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin on iki model Linea aracımızın alt salıncaklarını değiştireceğiz. iki adet sağ ve sol olmak üzere. Bunun için krikomuzu çıkardık. Lokma takımımız var. Vidalarını sökmeye deneyeceğiz. Başarabilirsek eğer değişimi sağlayacağız. İlk önce lastikleri çıkartarak işe başlıyoruz. Evet, krikomuzun altına aracımız biraz daha fazla yükselsin diye taş koydum. Kaldırırken de ağzındaki deşik şuraya oturtmayı unutmayalım. Araya girsin bu. Güvenlik açısından. Gerçekten yorucu bir ürün. Ramazan ayında güzel spor yaptırıyor.
Evet, bu şekilde. Arabamızı bu kadar yukarıya kaldırdık. Arkadaşlar bu iş biraz tehlikeli. İnce değil, sık dokuyorum ben. Çünkü böyle geçirmemiz lazım. Hem de bana engel olmayacak bir yer olmalı. Böyle düşük oluyor. Biraz pas sökücü sıkıyorum. Sökeceğim vidaları.
Anahtarımız çıktı.
Bunun da vidalarını çıkarıyorum. Bunun da yenisini aldım. Değişiklik yapılacak. Kırık çünkü. Hem de bayağı sağlam kırılmış. Şunu çıkartana kadar bir süre kamerayı kapatıyorum. En çok vidalar uğraştırdı bizi. Çünkü kompresör tabancamız olmadığı için elle açtık. Elle açılınca da işte durum bu şekilde görüldüğü gibi. Vidalar zaten paslanmış. on yıldır sökülmediğinden.
Pas sökücü işe yarıyor gerçi.
Pas sökücü sıktım önce. Ondan sonra da yavaş yavaş açmayı denedim. Yine de vidalardan bir tanesi açarken diş kaptı. Sonra tekrar yerine monte ettim. Tuttu ama çok sağlıklı olmadı. Bu vidaydı o. Bu vidaya başka bir çözüm bulacağım ilerleyen zamanlara doğru. Yani tuttu ama öyle tabi çok sıkamadık vidayı. Sonlarına doğru diş kaçırıyor.
Vaktimizin büyük bölümünü vidalarla uğraşarak geçirdik bugün. Araç liftte değil tabi, bunun da büyük etkisi var. Her ne kadar yerden yükselsem de bendeki bu sabit ayaklar yani çok fazla yükseltmedi. Altına yatarak girmek zorunda kaldık. Bu da bizi bugün bayağı bir uğraştırdı. Evet, salıncağımızın öndeki cıvatasını söktükten sonra Z-rotlardan bir tanesinin alttaki somunu çıkartıyoruz. Ortası alyan, dışı normal somun. Z-rotun bir ayağını boşalmamız gerekiyor çünkü viraj demirini yukarıya kaldıracağız. Viraj demiri yukarıya kalkmadan salıncağın arkasındaki vidanın karşılığına anahtar girmiyor. Hiçbir şekilde anahtar girmiyor. İlk önce bunları hem sağ hem sol olarak karşılıklı söküyoruz.
Evet, sol taraftaki zerotu da çıkardıktan sonra işaretli olan yerdeki demiri yukarıya kaldırıyoruz. O demiri yukarıya kaldırdıktan sonra bu yukarıda kurbacık anahtarı soktuğum yere anahtar giriyor. O ara araç açılıyor orası. Orayı bir anahtarla tutturuyoruz. Ondan sonra aşağıdan arka somunu gevşeltiyoruz. Son vidamız. Bu da çıkacak şimdi. Hem sökerken hem takarken en çok rot başının demiri zorladı. Yani o demirde ne var bilmiyorum. Bayağı bir zorladı. Çekiçle vurarak çıkardım. Takarken de çekiçle vurarak takmak zorunda kaldık. Ama sonuçta söktük ve taktık geriye tekrar. Yerine oturttuk. Şurası biraz zor girdi. Şu bölme. Onu da ayarladım. Normalde kamerayı tutacak yardımcı olmadığı için hep sehpa kullanıyorum. Tesadüfen iş yerinden arkadaşım geldi. Gelir gelmez telefonu onun eline tutuşturdum hemen. Kritik bölgeleri takarken sağ olsun çekimde yardımcı oldu. Kaçtı? on dokuz bir anahtar.
Sen diyor ne demek istiyor?
Hı?
yüz seksen.
yüz seksen numara işte.
Ha bu bin sekiz yüz bin iki yüz dedikleri meret bu mu oluyor?
He.
Aa hepsinden var.
Var abi, ne lazımsa al işte.
Bu, bu bunlar ne? Bu siyahlar?
Su. Onlar çok ince, bin numara. bin ve iki bin. Onu bulamazsın buralarda.
Ben bu kutuyu böyle alayım, bırakırım sana.
Hı?
Muammer'in yanına gidiyor.
Lan oğlum ne lazımsa al götür içinden işte. Kopar.
Ya zaten içinde bunlar var. Bu kutuyu alayım sana geri getireyim bu kullanmadığımı.
Nereye zımpara yapacaksınız?
Arabanın farını yapacağız.
He dur ben ayarlayayım sana. Söylesene bana ya.
Tamam ben birazdan geleceğim. Arabayla arabanın farını yapmaya gideceğiz, tamam mı? Yapmaya gidersen ben. Hadi görüşürüz.
Evet, bu vidayı da sıkınca bu tarafın montajı tamamlandı. Şimdi vidamızı sıkıyoruz. Evet, burayı tamamladık. Şimdi diğer tekere geçiyorum. Diğer tekerde de aynı işlemleri yapıp en son davlumbazlarımı takıp yeni davlumbazları toplayacağım. Şoför tarafını da taktım. Montajı bitti. Bu şekilde yeniledik. Şimdi davlumbazları yerine takacağım. Yerine bir oturtayım şu davlumbazı, tekrar dönüş yapacağım.
İki vidamız şurada var. Yani bu şekilde yukarıya oturtacağız. Montajı tamamladım. Sağ arkada ve tamponun altında da vida yerleri var. Oralara da vida takıyoruz. Daha önce yoktu. Tamamladım bu eksik vidaları. Şimdi deneme turuna çıkıyorum. Akşam oldu. Aracı toparladım. Biraz önce de deneme sürüşüne çıktık. Herhangi bir sorun yok. Alt tablomuz ve çamurluk davlumbazlarımız değişmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi akşamlar.